Bu hafta Amerika'ya geldik. Birleşmiş Milletler'in toplantısı var. Beraberinde Türk Evi'nin de bir açılışı var. Fırsattan istifade gelmişken herkes Amerika'yı merak ediyor. Herkes Amerika'yı bir rüya ülke olarak e, nitelendiriyor. Ama son yıllardaki fiyaskosuyla Amerika artık eski gücünü kayıp mı ediyor? Peki herhangi bir vatandaş, herhangi bir ülkeden gelen bir kişi Amerika'ya gelse, Amerika'da onu neler bekliyor, nasıl bir hayatı var? Burada yaşayan Türklerle konuştuk, çarşı pazara çıktık. Fiyatlar nasıl? Dünyada biliyorsunuz ciddi bir ekonomik e, sıkıntı var ve özellikle enflasyon bütün dünyada artmaya devam ederken Amerika'da da enflasyon yüzde beşin üzerinde. Türkiye, Çin, Rusya birçok ülkede enflasyon artıyor. Peki çarşı pazar nasıl, marketler nasıl, raflar nasıl? Hep e, Türkiye'deki rafları e, takip ediyoruz, Türkiye'deki enflasyonu konuşuyoruz ama Amerika'ya hiç göz atmadık. Şimdi Amerika'da rafları yerinde inceleyeceğiz. Alışveriş merkezine gideceğiz. Bakalım oradaki son durum ne? Turizm sektörüne bakacağız. E, Amerika'da dolu dolu bir gün geçireceğiz. Hadi başlayalım. Saatlerimiz sabah yedi. Onlara göre erken, bize göre biraz geç çünkü bayağı işimiz var ve vakti güzel değerlendireceğiz. Özellikle çarşı pazardaki hareketleri sabah erken saatlerde biraz daha rahat rahat keşfetmek istiyorum. Center Park'ın karşısında bir oteldeyiz. Burası bayağı güzel bir otel, bayağı da meşhur sanırım. Ama e, buradaki Covid on dokuz sürecindeki süreci sorduğum zaman da onlar da bayağı sıkıntılı günler geçirmiş. New York Center Park'ın karşısında The Plaza Oteli'nin e, konuğuyuz ve burada konaklıyoruz. E, sabah erken saatler olmasından dolayı biraz e, süreç daha başlamadı. Kimse kahvaltı yemedi, saatlerimiz yedi. Biz çarşı pazar ekonomi fiyat derken onlar da yavaş yavaş kalkacaklar, şehir turu yapacaklar. Tabii biz de New York'ta Center Park'ta veya New York'un çevresinde bir şehir turu yaparız. Otel oldukça güzel, onu özellikle söyleyeyim. Amerika'da çalışanların çoğu siyahi, genelde hizmet sektöründe olanlar e, siyahi kesimler. E, bütün işte güvenlik, otel, hizmet sektörü, temizlikle genelde e, siyahi arkadaşların çalıştığını görüyoruz. How are you?
I'm good, thank you. Good, good.
Şu an sabah saatleri daha erken. Amerika sokakları, New York sokakları daha e, hareketlilik başlamadı. Burası New York'un göbeğinde meşhur, çok büyük bir alana sahip olan Central Park. Buranın en kötü tarafı genelde at arabaları olduğu için at pislikleri ve e, genelde sidik kokularının çok olması şehir merkezine oldukça rahatsız ediyor. Kokudan genelde geçilmediğini de hissediyoruz. Ee, şehir genel itibariyle güzel, turistik amaçlı. Ama şu e, sidik kokuları olmasa şehirde daha güzel olur. New York seyahatimiz devam ediyor. Woodbury. Burası açık A V M. Bütün büyük ve ünlü markaların olduğu yer. Şimdi enflasyondan bahsettik ya, Amerika'da yüzde beş nokta üç enflasyon var. yüzde beşin altına gelmiyor. Aslında bütün dünyada enflasyon olduğunu söyledik. Sadece Türkiye değil, bütün dünyada ciddi anlamda enflasyon artmaya devam ediyor. Saatlerimiz dokuz otuz, yarım saat sonra burada bütün mağazalar açılacak. Mağazalarda etiket fiyatlarına bakacağız. üç yıldır bu A V M'ye geliyorum. Fiyat farklılığını gözleme şansım olacak. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar size. Arkamda görmüş olduğunuz bütün mağazalar açık A V M ve bütün dünya markaları burada. Outlet mağazası arkadaşlar burası. Outlet mağazası. Dediğim gibi e, şimdi mağazaların açılmasını bekliyoruz ama burada bir Türk arkadaşımız var. Ahmet Bey ile karşılaştık. Ahmet Bey uzun yıllar Amerika'da e, yaşamını sürdürüyor. E, soracağız Ahmet Bey'e. Bakalım e, Amerika'da hayat nasıl? Merhaba.
Merhaba İslam Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz inşallah.
Bizim kanalda sadece para konuşuluyor. Sadece ekonomi konuşuluyor.
Evet.
Onu o yüzden baştan söyleyeyim ki bunu bireysel olarak algılamayın, şahsi olarak algılamayın. Sadece paraya odaklı bir program yapıyoruz. E, kaç yıldır Amerika'dasınız?
Ee, yaklaşık e, yirmi üç yıl oldu. Amerika'dayım. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında öğrenci vizesiyle geldim ben. İlk geldiğim yer e, New York, Queens tarafı oldu. Orada bir süre kaldıktan sonra e, dil öğrenmek için Hunter College'e gittim Manhattan'da. E, bir buçuk yıllık öğrencilik hayatından sonra, e, İngilizce eğitiminden sonra Loto'dan Green Card'ın çıkmasıyla çalışma hayatına başladım.
E, çalışma hayatı limuzincilik oldu tabii ki.
Şu an limuzincilik yapıyorsunuz.
E, limuzincilik hala,
yirmi üç yıl sonra geri götürsem size Amerika'ya gelir miydiniz, kalır mıydınız?
vallahi bundan birkaç hafta önce Türkiye'deydim. Oradaki insanların yaşantısına baktığım zaman e, tabiri caizse biz burada yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz. E, Türkiye'de insanlar çok daha az çalışıyor. Bıraktığım gibi değil, her şey çok farklı. E,
Peki şu anda Türkiye'de şöyle bir algı var. Özellikle gençlere karşı veya e, işte Türkiye'de ekonomik krizlerden tutun, işsizlikten tutun birçok olayın çok yaşandığını ve herkesin e, ülkeyi terk etmek istediğini belirtiyorlar. Sizce gençlerin bu bakış açısı veya gençlere tavsiye edilen bu hayat düşüncesi doğru mu?
e, Amerika'da yaşam herkese göre değil. Özellikle rahata alışmış e, insanların Amerika'ya geldiklerinde tutunabilmeleri pek kolay olmuyor. E, dil farkı var, kültür farkı var. E, bir tanıdığınız yoksa kalacağınız yer çok önemli. E, Türkiye'dekiyle mukayese ettiğiniz zaman e, çok daha zor.
Normal bir genç evladımız İngilizcesi var. Ee, burada bir problem olacağını zannetmiyor. Yaşayabilirim diyor. Nasıl bir iş bulabilir? Ayda ne kadar maaş alabilir?
E, şimdiki İngilizce problemi yok diyen her insan geldiği zaman muhakkak bir zorluk çeker. Ben de e, Amerika'ya gelmeden önce dil kurslarına gitmiştim Türkiye'de. E, fakat geldiğiniz zaman hayatı burada yaşamaya başlayınca aldığınız İngilizce eğitimin buradakiyle pek de örtüşmediğini, günlük hayatta kullanımında çok da e, zorluklarla karşılaştığınızın farkına varıyorsunuz. E, onun için burada ben tekrar eğitime gittim, e, dil üzerine. E, o bakımdan İngilizce biliyorum deyip gelmek aslında bilmediğinizi, e, günlük hayatta kullandığınız kelimeler, cümle yapılarıyla okulda aldığınız eğitimin birbiriyle örtüşmediğini görüyorsunuz.
Burada dolaşırken, alışverişlerimizi yaparken bir şey dikkatimi çekti. Ee, daha önce yoktu böyle bir şey. Çalışanların psikolojisi. Önceden daha güler yüzlü, daha tatlı dilli, daha böyle yaklaşımları güzeldi. Bu sefer hiçbir şey umursa, umursamaz halde, canından bezmiş bir halde çalışıyorlar. Çok isteksiz çalıştıklarını gözlemliyoruz. Ee, özellikle bu benim bugün dikkatimi çeken olaylar arasında olduğunu söyleyebilirim. Amerika'da şu da dikkatimi çekti. Mesela bu outlet alışveriş merkezlerini bir tarafa toplamışlar. Kumarhaneleri bir tarafa toplamışlar. Yani her e, sektör ticari pazarda ayrı ayrı taraflarda e, koğuşlanmış. Bu da bölgesel ticaret ve turizm için önemli bir taktik olarak uygulanıyor. Mesela bu açık A V M tarzındaki bütün A V M'lerin, bütün markaların aynı çatı altında toplaması ve aynı alanda olması ve geniş bir arazide bunu rahat rahat bir şekilde uygulamaları, işte otopark sıkıntınız yok, şehrin dışında olması, e, gönül rahatlığıyla akşama kadar dilediğiniz kadar alışveriş yapabiliyorsunuz. E, bu da Amerika'nın e, tarzlarından bir tanesi. Bu dağınık olmayan modeli de aslında e, bütün ülkelerin kullanması gerekiyor. Şehir merkezinde aslında yeni yeni ticaret alanları oluştuklarını gözlemliyoruz. Tabii e, Amerika'da alışveriş yaparken şunu da değinmeden geçemeyeceğim. Amerikan vatandaşları, Amerikan halkı genelde e, bol giymeyi severler. E, büyük arabalarda, büyük evlerde, büyük kıyafetler giymeyi severler. Genelde onların büyük ve bol e, tercih etmeleri hayat rahatlığına da yansıyorlar. E, Avrupa'ya kıyasla Amerikalıların, Amerikan vatandaşlarının e, böyle kılık kıyafete karşı çok özen, e, çok lüks tüketimleri yoktur. Çok kıyafet tarzı, çok böyle paralarını çok kıyafete harcayalım tarzında insanlar değildir. Bir Avrupa ülkesine kıyasla Amerika'da tekstil grubunun çok da rağbet görmediğini, insanların çok da kılık kıyafete para harcamadığını da söyleyebiliriz. New York'tayız. Çarşı pazar gezdik, A V M'leri gezdik. Şimdi e, Özgür arkadaşımızla tanıştık kıymetli arkadaşlar. Özgür arkadaşımıza da soracağız. Ne kadardır buradasın? Ne kadar kazandın? Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musun? Türkiye'den gelmek isteyenlere bir mesajın var mı diye soracağız.
Ben Özgür, on beş yıldır Amerika'dayım. Ee, Washington D C civarlarında yaşamaktayım. Burada bilgi işlem mezu-, e, bilgi işlem uzmanıyım.
Ee, yaklaşık bir yirmi beş yıldır ekonomiyle alakalı araştırmalar yapıyorum. Yaşadığım yerlerdeki alım gücü.
on beş yıldır Amerika'dasın.
Evet.
Hangi şehirde kalıyorsun?
Ben Washington D C tarafındayım.
Washington.
Washington D C, evet.
Güzel mi?
Allah, yani güzel, kötü değil ama tabii Türkiye gibisi yok.
Neden geldin Amerika'ya?
<laughs> Amerika'ya neden geldim? Daha bir eğitim amaçlı geldim buraya. Yani daha eğitimimi daha da ilerletebilirim diye. E, geldim. Eğitimimi tabii ilerlettim. Türkiye'den başka bir üniversiteden de mezunum.
Ne kadar kazandın on beş yılda?
on beş yılda ya bu pek fazla şey soru, yani enteresan bir soru bu. Bu soruya cevap verecek bir kimse yok, bulamayız.
Neden?
Neden? Çünkü insanlar şöyle düşünüyor. Hani yurt dışında çok güzel para kazanırım. Evet, kazanırsın ama çok güzel de para harcarsın. Çünkü ne kadar sonuç, yani dokuz binde kazansan, dokuz yüzde kazansan ona göre giderim var.
Sonuç? Yani buraya gelmek isteyenler çok paraya mı gelsin, güzel hayata mı gelsin?
Buraya gelmek isteyenler, şimdi şöyle anlatayım ben size. Burası Türkiye gibi sosyal bir şey değil. Yani sosyal hayat yok burada. Ve yabancısınız. Her şeyden önce bir yabancısınız siz. İstediğiniz okulu bitirin, istediğiniz dereceyi bitirin, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz burada ama yine de siz bir yabancısınız burada. Yurt dışında yabancısınız yani. Bugün dönmem Türkiye'ye. <laughs> Yani biraz, biraz yatırım yaptıktan sonra dönmeyi düşünüyorum.
Neden? Yani birikim yaptıktan sonra.
Evet, biraz birikim yaptıktan sonra düşünüyorum.
Ee, ne kadarlık bir birikimden bahsediyorsun?
Yani ne kadarlık birikim? Orada Türkiye'de güzel bir ev alıp, işte bir arabamı alıp o şekilde bir birikim yapmayı. Onun için de yani,
Yani kaç yüz bin dolardan bahsediyorsun?
yani minimum bir yüz elli iki yüz bin dolardan bahsediyorum.
iki yüz bin doları yapmadan ben İstanbul'a dönmem diyorsun.
Aynen, dönmem.
İstanbul'da hayat kurmak kolay olacak mı?
Ya. İstanbul'da ayakta durmak benim için daha kolay olacak. Çünkü ben İstanbul'da zaten hayatım vardı. Buraya geldim.
Pişman mısın?
Ee, tabii yani pişmanlık var, yok değil. Yani
Yani her dönen illaki mutlu hissedecek kendini, onda şüphe yok. Ama gelen de koşa koşa gelsin mi Amerika'ya?
tabii ki. Hayır. Öncelikle Amerika'ya, yani zaten bütün yurt dışında gittiğini, gitmeden önce buranın dilini bilmeniz lazım. Yani Türkiye'de ben çok iyi işte ana dilim gibi İngilizcem var deyip de buraya gelip de markete gidip iki kilo domates almayı bilmeyen adamlar var. Şu anda benim yaşadığım yerde yaklaşık iki bin dolar civarı kira.
Büyük ya.
Evet.
Büyük para.
Evet, büyük para.
Geçen yıl ne kadardı?
Geçen yıl, ah çok güzel bir konu bu. Geçen yıl bin iki yüz dolardı.
Neden?
Neden? Çünkü e, Covid yüzünden birçok insan New York gibi, New Jersey gibi kalabalık eyaletlerden çıkıp böyle kırsal yerlere geç, göç ettiler. Ve buradaki evlerini sattılar veya kırsal yerlerde kiralık ev tutmaya başladılar. Orada da o kırsal yerlerden de ev. Çünkü Amerika'nın yüzde doksan beşi zaten kırsal. Sadece yüzde on beşi, pardon yüzde beşi sadece şey şehirleşmiş. Ve bundan dolayı Covid yüzünden insanlar kırsal yerlere gittikleri için kırsal yerlerdeki biliyorsunuz mikroekonomideki arzla talep meselesi, ne kadar fazla arz olursa talep o kadar fazla yüksek oluyor, fiyatlar daha da yükseliyor. Amerikan halkı fakir. Niye fakir? Ben bunu söyleyeyim size. Gerçi zenginlik fakirlik diye bir yani kavramlar değişik algılarda oluşur. Ama Amerikan halkının yüzde sekseninin banka hesabında bin dolardan fazla parası yok. Çünkü kredi kartı üzerine kurulu.
O koca koca arabalar, koca koca evler neyin nesi?
Koca koca arabalar bir şey yok. Koca koca evler onlar bir şey değil ki. Onlar sizi bağlıyor. otuz yıllık bir ev alıyorsunuz, otuz yıllık mortgage'a bağlıyor. Ya her ay bin beş yüz iki bin dolar para vereceksin ona. Seni oraya bağlıyor. Resmen bir köle, modern köle gibi çalışıyorsun burada yani.
Göz mü boyuyorlar Özgür?
Elbette göz boyuyorlar. Aşırı bir göz boyama var. Aşırı her şey abartı. Yiyecekleri de.
Balon diyorsun yani.
Yiyecekleri de abartı, her şey abartı. Zaten ilerleyen dakikalarda da anlatacağız.
Paran olsa Amerika'dan ev alıp kiraya mı verirsin? Türkiye'den ev alıp kiraya mı verirsin? Paran olsa Amerika'dan ev alır mısın?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, paran olursa Türkiye'den ev alıp kiraya versen, Amerika'dan alıp kiraya versen yine de giderlerin zaten aynı olacak neredeyse aşağı yukarı. Ha şöyle bir şey var. Airbnb dediğimiz bir olay var. Şu anda Amerika'da görünmeyen büyük bir e, konut, emlak krizi, krizi var. Ve birçok insan artık evlerini, yani şehirlerdeki evlerini satıp küçük yerlere gidiyor. Ve bu küçük yerlerde fazla ev olmadığı için insanlar, küçük yerlerdeki insanlar evlerini, odalarını kiraya veriyor. Amerika'ya ilk geldiğimde öğrenciydim. Öğre- Ondan sonra yani öğrenciyken normal öğrencilerin, gelen Türk öğrencilerin yaptığı gibi restoran işleri falan filan, işte ne bileyim yemek dağıtım, bu gibi şeyler yaptım.
Sonra ne iş yaptın? Kolay mı alıştın, zor mu alıştın?
Ben birçok ülkeye gezdiğim için benim için kolay oldu ama e, yani bir de girişken bir insan olduğum için, sosyal bir insan olduğum için pek fazla zorluk çekmedim.
Genelde herkes şişko ama sen tığ gibisin. Ne oldu?
Evet, ya şimdi o şundan kaynaklanıyor. Burada e, her şey, yani gıdalar hep şekerli, aşırı şeker, aşırı şeker tüketimi var. Yemek porsiyonları çok büyük. Ben de e, biraz şey yaptım kendime, yani dikkat dikkat ettim kendime. Daha çok doğal şeyler, Türkiye'de ne yiyorsam onun gibi şeyleri yemeye burada çalıştı, çalıştım daha doğrusu. Ve hatta ve hatta e, maydanoz ve limon kürü var, onu deniyorum. Onu denedim daha doğrusu. Onun sayesinde de böyle tığ gibi kaldım.
Türkiye sosyal hayat, Amerika sosyal hayat. Hangisi güzel hayat?
Türkiye'deki sosyal hayat daha güzel. Amerika'da sosyal hayat dediğiniz şey alışveriş merkezlerinde para harcamaktır. Ee, Türkiye'deki sosyal hayat gibi, yani ne bileyim gideyim bir çay bahçesine oturayım, bir sahilde gezeyim, bir arkadaşlarla bir yerde oturayım, işte bir nargile içeyim, bir muhabbet edeyim, tiyatroya gideyim. Pek fazla Amerika'da bunları bulamazsınız. Sadece gideceğiniz yerler yüzde doksan beşi olan, çünkü kırsal yerler oldukları olduğu için gideceğiniz yerler ya kumarhanelerdir ya barlardır ya öyle pis yerlerdir. Yani oralarda paralarınızı harcarsınız. Bundan dolayı yani insanlar da burada mutsuz.
Bir sahte bir mutluluk oynuyorlar. Yani
Amerika'ya gelmek isteyenlere bir mesajın var mı?
Amerika'ya gelmek isteyenlere mesajım şu. Öncelikle Amerika'ya eğer uzun süre yaşamak istiyorsanız önce bir gelin bir bakın. Yaşayabilir miyim, yaşayamaz mıyım? Burada yapar mıyım, yapamaz mıyım diye. Ve Türkiye'de düzgün bir işiniz varsa kardeşim boşuna kalkıp da maceraya atlamanıza gerek yok. Yani burası özellikle bu Covid'den sonra bayağı bir büyük bir ekonomik krize girecek. Öyle gözüküyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı gibi bir şey olacak yani burada.
Mortgage krizi var mı?
Mortgage krizi şöyle, konut krizi şu anda var. Pek fazla konut bulunamıyor. Ne satılık ne de kiralık. Özellikle göç alan yerlerde. Ee, ve ayrıca devlet Covid yüzünden halkına belli miktarda işsizlik yardımında bulunuyordu. Ve insanlar da çalışmıyordu. Bu işsizlik yardımı yüzünden, işsizlik yardımı aldığı için tembelleşiyorlar.
Tembelleşiyor yani.
Bundan dolayı küçük esnaf da çalışacak adam bulamadığı için küçük esnaf dükkanlarını kapatmaya başlıyor. E devlet yakında bir, bir iki ay içinde bu işsizlik maaşını kestikten sonra ne olacak? Adamlar gidecekler, iş aramaya bakacak, başlayacaklar, bakacakları iş yok.